Merhaba arkadaşlar. Yeni video, yeni sponsor, yeni heyecanlar. Yeni sponsorumuzu size çok güzel bir çekilişle duyuracağım. Ama öncesinde gelin Froststar nedir? Whiteout Survival'da Froststar'la nasıl indirimli alım yapılır ondan bahsedeyim. Çünkü hala Froststar'ın ne olduğunu bilmeyen arkadaşlarımız var görüyorum. O yüzden sizlere Froststar'ın ne olduğunu ve nasıl alım yapabileceğinizi anlatmak istiyorum. Böylelikle çok daha uygun bir fiyatla, yani %15, %16 gibi oranlarla indirimli alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Froststar oyunun bize sunduğu bir yerel indirim imkanı diyebiliriz aslında. Froststar gördüğünüz gibi şurada üst kısımda gösteriyor. Ben de şu an 300'lük bir Froststar mevcut. Bununla günlük tekliflerdeki 40 TL'lik bu paketi 99 Froststar'a alabiliyorum. BTK Game sitesinde ise 99 Froststar'ı 35 TL'ye almanız mümkün. Yani 40 TL'lik bir paketi 35 TL'ye almış oluyorsunuz. Şurada da göreceğiniz gibi. BTK Game'den de kısaca bahsedeyim size arkadaşlar. BTK Game pek çok oyun, mobil olsun, bilgisayar olsun indirimli alımlar yapmanızı sağlayan bir site. Whiteout'ta da gördüğünüz gibi böyle paketler mevcut. Aşağı doğru tutarlar gitgide artıyor. Siz ne kadar yüksek bir alım yaparsanız aldığınız indirim de haliyle o kadar çok olmuş oluyor. Tabi burada Froststar alım yaparken dikkat edebileceğiniz konular var arkadaşlar. Bazı paketler diğerlerinden çok daha avantajlı oluyor. Mesela 299 Froststar değerindeki paket. 299 Froststar değerindeki paketi 88 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Normalde 100 Froststar'ın 35 TL olduğunu düşünülürse 300 Froststar değerindeki bu paketin 105 TL olması gerekir. Aslında siz 105 TL'lik bir paketi 88 TL'ye almış oluyorsunuz. Yani indiriminiz çok çok daha fazla olmuş oluyor 299 Froststar'lık bir alım yaptığınızda. Bunu zaten küçük bir hesaplamayla rahatça görebilirsiniz hangi paketlerin daha avantajlı olduğunu. 499 Froststar'lık pakette gördüğünüz gibi 176 TL değerinde. Buradan da hesapladığınızda zaten 3 tane 499 Froststar'lık paket almak yerine 5 tane 299 Froststar'lık paket almanın çok daha avantajlı olduğunu görüyorsunuz. 3 tane 499 Froststar'lık paket aldığınızda 525 TL'ye mal olmuş oluyor. 5 tane 299'luk Froststar'lık paket aldığınızda ise 440 TL'ye mal olmuş oluyor. Yani arada bir 85 TL'lik bir fark oluşuyor. Tabi bunlar normal indirimlere ek olarak söylüyorum arkadaşlar. Zaten oyundan aldığınızda yüksek fiyatta alıyorsunuz. Buradan aldığınızda oldukça indirimli almış oluyorsunuz. Bir de üstüne buradaki avantajlı paketleri alırsanız çok daha fazla kâra geçmiş olursunuz.
Diğer bir avantajlı paket ise 29.999 Froststar'lık paket oluyor arkadaşlar. Bunu da hesapladığınızda 10.000 TL'den daha yüksek bir tutara geliyor normal hesapla. Ama siz bunu 8.800 TL'ye almış oluyorsunuz. Eğer yüklü bir alım yapacaksanız kesinlikle 29.999'luk Froststar'lık paketi öneririm. Ayrıca da bizim kendi ek indirim kuponumuz oluyor bildiğiniz gibi. Benim şu an HosgeldinGizem adında %4 ek indirim sağlayan bir hediye kuponum var. Eğer yüksek bir alım yaptığınızda bu kuponu kullanırsanız çok ciddi indirimle almış olursunuz arkadaşlar. Oradan da bayağı bir kâra geçersiniz. Bu kuponlar tek kullanımlık olduğu için bence yüksek bir alım yapacağınız zaman kullanın derim. Buradan bize oyun ID'mizi istiyor. Oyun ID'mizi de kendi profil resminize tıklayarak görebilirsiniz. Mutlaka hangi eyalette yerleşmesini istiyorsanız ödülünüzün o eyaletteki ID numaranızı kopyalamalısınız. Ardından buraya yapıştırıyoruz ID numaramızı ve sonrasında kaç tane alım yapmak istiyorsak buradan seçiyoruz. Ben şu an 2 tane 299 Froststar'lık bir alım yapacağım. Gördüğünüz gibi 175 TL'ye geldi arkadaşlar. Böylelikle 600 Froststar'ı 175 TL'ye almış oluyorsunuz. Yan taraftaki paketi alsaydınız sadece 499 Froststar almış olacaktınız. Buradan da çok rahat aradaki farkı görebiliyorsunuz zaten. Şimdi sepetimize gidiyoruz. Buradan kupon ekle kısmı var arkadaşlar. Kupon ekle kısmından baş harfleri büyük olacak şekilde HosgeldinGizem yazdığınızda ek olarak %4 indirim hesabınıza tanımlanıyor. Ayrıca yorumlardan da size HosgeldinGizem yazmanızı rica edeceğim arkadaşlar. Böylece hem indirim kodumuzu yaymış oluruz hem de sizin güzel bir desteğinizi görmüş olurum. Yorum yapan arkadaşlara bir sonraki videoda teşekkür amaçlı isimlerini de anacağımı belli edeyim. O yüzden yorumlarda buluşalım diyorum arkadaşlar. Yeni sponsorumuzla beraber güzel bir başlangıç yapalım. Evet, gördüğünüz gibi indirimimiz sisteme tanımlandı. 169 TL'ye geldi yaklaşık ek indirimle beraber. Şimdi alışverişi tamamla diyebiliriz. Alışverişi tamamla dediğimiz zaman bize cüzdan ile öde, kart ile öde ve havale ile öde gibi seçenekler sunuyor. Benim şu an cüzdan bakiyem olduğu için cüzdan ile ödeme seçeneğini kullanacağım. Ama siz isterseniz kart ile ya da havale ile de ödeme yapabilirsiniz. Kart ile ödeme yaptığınız zaman 2.89 gibi küçük bir komisyon kesintisi oluyor. Eğer komisyon kesintisi yaşamak istemiyorsanız havaleyi tercih edebilirsiniz. Ya da önceden cüzdanınıza bakiye yükleyebilirsiniz. Ardından buradaki kutucuğu işaretleyerek alışverişi tamamla diyoruz. Zaten alışverişi tamamla dedikten 1-2 dakika sonra paketiniz oyunda sistemimize tanımlanmış oluyor. Şimdi alışverişimizi onayladık ve geçelim oyun kısmına.
Evet, gördüğünüz gibi bir dakika bile olmadan paketlerimiz geldi arkadaşlar. 599 Froststar'ımız hemen aktifleşti. Zaten 301 de hesabımızda vardı. Şu an 800'den fazla Froststar'ımız mevcut. Şimdi hangi paket alınmak mantıklıdır ona bir bakalım. Mevcutta taht oyunları etkinliği var biliyorsunuz ki. Onun da puzzle kısmında 2500 doldurma ödüllü bir paket almamızı istiyordu. Bu yüzden biz de 2500 doldurma ödülü olan bir paket alarak bu puzzle'ı tamamlayacağız tamamen. Ayrıca buradan doldurma ödülü de veriyor ek olarak gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım şuradan doldurma ödülü veren bir paket var mıydı? Normalde bu paketler avantajlı geliyor bana çünkü ödüllerini beğeniyorum. Ama şu an doldurma ödülü yoksa eğer almayacağım. Evet, bunda doldurma ödülü yokmuş. Burada da yokmuş. O zaman aklıma güzel bir paket geldi. En iyisi onu alalım arkadaşlar. Biliyorsunuz 1453. eyalette yeni başlamıştık. Oyun yeni başlayanlara özel ek indirim sağlıyor bazı paketlerde. Bu da aylık ultra kazanç kartında mevcut arkadaşlar. Çantanıza gidip aylık ultra kazanç kartınızdaki indirim biletinizi kullanabilirsiniz. Hemen biz de gidelim çantamıza bakalım. Hemen şurada en başta görünüyor zaten. 400 TL'lik bir paket 200 TL'lik sunuyor oyun size oyunun başında. Bu pakette aldığınızda 30 gün boyunca sizlere VIP puanı, elmas ve şef enerjisi veriyor. VIP puanı bizim için çok önemli olduğu için bu paket bence oldukça avantajlı oluyor. Aslında 400 TL'lik bir paketi 175 TL'ye almış gibi olacağız arkadaşlar. Buradan üzerine tıkladığınızda direkt sizin Froststar'ınızı görecek zaten. Böyle 499 Froststar değerinde olduğunu söylüyor. Biz aslında 599 Froststar'a vermiştik 175 TL. Hala da oradan da 100 Froststar daha karlıyız arkadaşlar. Aslında 150 liraya falan gelmiş oldu bu aylık ultra kazanç kartı. Oldukça avantajlı yani gördüğünüz gibi. Buradaki VIP süremiz de 18 günden 48 güne çıkmış oldu. 30 günlükte VIP veriyordu ayrıca. Böylece güzel bir paket satın almış olduk. Zaten biliyorsunuz ki oyunun başlangıcında intikal sırası, inşaat sırası ve bu aylık ultra kazanç kartını kesinlikle öneriyorum sizlere arkadaşlar. Siz de alım yapmadıysanız ilk olarak bunları almanızı öneririm. Şu an gördüğünüz gibi Froststar'la alışverişimizi tamamladık. Bu konu anlaşıldığına göre biz şimdi geçelim çekiliş konusuna. Yeni sponsorumuzla birlikte güzel bir çekilişle başlayalım dedik. Şurada BTKGM aşağıdaki açıklamalar linkindeki referans kodumla üye olursanız buradan çekilişler kısmına girebilir ve beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Çekilişe katılmak için hem BTK Game'de hem de YouTube'da beni takip etmeniz gerekiyor. Burada takip ettikten sonra sizi YouTube kanalıma yönlendiriyor. Eğer YouTube kanalıma abone değilseniz buradan YouTube kanalıma abone oluyorsunuz. Ardından tek çekiliş sekmesine gelip çekilişe katıl diyebilirsiniz.
Kanalımızda şu an oyun videoları, film videoları, dizi videoları gibi çeşitli kategorilerde videolar var. Yakında ikinci bir kanalı açacağız ve daha çok filmler ve oyunlar adında olacak. Bu kanalımızda daha çok film ve dizi incelemeleri olacak. Burada sadece oyunlara yoğunlaşacağız arkadaşlar. Diğer kanalda şimdiden sizi takip etmenizi rica ediyorum. Evet, şimdi çekilişe katıl diyebiliriz artık. Çekilişte tam 10 kişi bizden 99 Froststar'lık değerinde ödül kazanacak. Yani 3519 TL'yi 10 kişiye dağıtmış olacağız arkadaşlar. Siz de bu 10 kişiden biri olmak için 5 gün 13 saat kalan bu çekiliş tamamlanmadan bir an önce katılın arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi geri sayım akıyor. Siz de çekilişte ödül kazanma şansını yakalamak için bir an önce buradan beni takip edin ve YouTube'dan abone olup çekilişimize katılın arkadaşlar. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Böylece arkadaşlarınız da kazanma şansı yakalamış olur. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.